Maymunların ölümüyle sonuçlanmış sahte anne deneyi. Psikolog Harry Harlow sevgi kavramı ile takıntılı bir hale gelmişti. Ancak bu takıntısı sevgi üzerine şarkı ya da şiir sözleri yazmak gibi bir şey değildi. Bu konu onu ruhen hasta duruma getirdi ve bin dokuz yüz yetmişli yıllarda maymunlar üzerinde bu konuda etik olmayan birçok deney yaptı. bin dokuz yüz beş Iowa doğumlu olan bu psikolog, psikoloji tarihine yaptığı etik açıdan oldukça tartışmalı deneylerle adını yazdırmayı başarmış. Gelişim psikologları uzun yıllar bebeğin bağlanacağı kişinin onun beslenme ihtiyacını karşılayan kişi olacağı fikrine odaklanmış. Yani çocuğun kendisini doyuran kişiye karşı bağlılık geliştirdiğini düşünmüşler. Ancak bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Harry Harlow'un maymunlara yaptığı bir çalışma süregelen bu fikri yıkıma uğratmış. Harry Harlow sadece beslenmenin bağlanmayı açıklamak için yetersiz kalacağı düşüncesindeydi. Nitekim çalıştığı laboratuvardaki rhesus maymunları ile yaptığı gözlemler bunu doğrular nitelikteydi. Yeni doğmuş ve doğumdan sonra annesinden ayrılmış bebek maymunlar kafeslerinin altına serilen yumuşak havluya karşı tıpkı insan bebeklerinin oyuncak ayılara beslediği gibi bir sevgi besliyordu. Harlow bu gözlemleri sonucunda bir takım deneyler yürütmeye karar verdi. Deneyde iki çeşit vekil anne vardı. Biri tel ve metalden yapılma, soğuk, sert, metal tek bir göğüse sahip ancak bu tek göğüsten süt verebilen bir anne. Diğeri ise süt vermeyen ama yumuşak peluştan yapılmış sıcak anne. Yeni doğmuş maymunlar biyolojik annelerinden ayrılarak bu iki yapay annenin olduğu kafese konuldu. Literatürde kabul görmüş teorilere göre yavrular süt verebilen anneyi kendi anneleri gibi görmeliydi. Ne de olsa anne bebek bağı açlık susuzluk dürtüsünden kaynaklanan bir ihtiyaçtan doğuyordu. Başlangıçta yeni doğan maymunlar her iki vekil anneyle de ilgilenmeyerek çığlık çığlığa ve çaresizlik içinde gerçek annelerini aradılar. Ancak bir süre sonra acıktılar ve metalden yapılma süt veren anneye sokularak karınlarını doyurdular. Ne var ki süt veren vekil anne ile bağ kuramayacak kadar kısa sürdü bu yakınlık. Çünkü uyumak için ya da sadece kucağına oturmak için peluştan yapılma vekil anneye sokuldular.
Birkaç gün sonra metalden yapılma vekil anneye sadece acıktıklarında yaklaştılar ve karınlarını doyurur doyurmaz peluştan yapılma vekil annenin yanına giderek tüm zamanlarını orada geçirmeye başladılar. Sonuçlar Harlow'un beklediği yöndeydi. Bebekler yalnızca sütle yaşayamaz diyordu Harlow. Bu beklediğim sonuçtu. Emzirmenin önemini göz ardı etmiyoruz. Ama anne bebek arasındaki kurulan bağı açıklamak için yetersiz kalıyor. Bu bağ ancak anne ve bebeğin yakın bedensel temas kurmasıyla sağlanabilir. Kısacası Harlow, sevginin bağlanmanın tat alma değil dokunma duyusuyla ilgili olduğunu vurguluyordu. Deneyi çeşitlendirmeye karar veren Harlow, ortama bir korku nesnesi eklediğinde bebek maymunların tepkisini ölçtü. Maymunların çok büyük bir bölümü korkuyla peluştan anneye sarıldı. Bunun üzerine bağlanma ihtiyacının yanında annesel güvenin önemine de vurgu yaptı ve başka bir varyasyon olarak bebek maymunları çeşitli uyaranların olduğu on iki metrekarelik bir odaya yerleştirdi. Peluş anne ile odada yalnız kalan maymunlar ilk etapta korkup vekil annenin yanından ayrılmasalar da daha sonra etrafı keşfe çıkıyorlardı. Odada tek başına bırakılan bebek maymunlar ise parmaklarını emiyor, yere kapanıyor ve saldırgan davranışlar göstererek ağlıyorlardı. Deneylere maruz kalan bebek maymunlar ergenliğe girdiklerinde diğer maymunlarla çiftleşmeyi reddetti ve antisosyal davranışlar sergilemeye başladı. Nadiren ve zorla da olsa çiftleşip doğum yapan anneler ise ya bebeklerini öldürdü ya da düzgün bir şekilde bakım sağlayamadıkları için bebekler kendiliğinden öldü. Bu maymunlardan çok az bir kısmı ise yeterli düzeyde annelik yapabildi. Tüm bunların dışında Harlow'un etik açıdan çok fazla eleştirilmesinin sebeplerinden biri de sosyal izolasyon deneylerinde izole ettiği maymunların pek çoğunun depresyona girip kendilerini dış dünyaya kapatarak bir nevi intihara girişmeleriydi. Tüm bu eleştirilere rağmen Harlow'un maymunları nasıl sevebilirsiniz ki şeklindeki söylemi ise hayvan derneklerinin ayaklanmasına sebep olmuş ve daha sonrasında hayvan deneylerine belli bir takım etik kısıtlamalar konulmuştur. Evet arkadaşlar, Harlow'un yaptığı bu deney hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Herkese iyi seyirler.